Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars'ta yeni gelecek kostümleri deneyeceğiz. Sabahki videoda da söylemiştim zaten. O zaman hemen şuradan bir hesaplaşmamızı açalım. Kafatası deresi diyelim. Tek diyelim. Şimdi ilk Jackie geliyordu. Biri geliyordu. Sonra Nani gelecek. Retro Nani diye bir tane gelecek. Bir de Tikink var. Ama Tikink'in arkadaşlar Tik bende olmadığı için bunu böyle deneme yapacağız. Üzgünüm. Gerçek maç oynamak isterdim ama yapabilecek bir şey yok. Hatta bir beş mega kutu açalım, bir çıkar belki. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Ve bu da beş. Hadi beş tane daha açalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. on tane mega kutu açtık arkadaşlar ama çıkmadı. Olsun, biz de bunları deneriz. Ne yapalım artık. İlk Jackie'yi deneyelim. İnşaat bildiğiniz gibi normal Jackie vardı. Ee, normal Jackie ve inşaat Jackie ve şimdi ultra sondaj sondajcı Jackie var. Bu kostümü inceleyelim. Gayet güzel abi. Ben çok sevdim. Şimdi bir tek hesaplaşmada dostluk maçında bir botlarla oynayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle bir vuruşlarında o şey elektrik atıyor. Aa, bana vurunca böyle elektrik kalkanı gibi bir şey oluşuyor. Şöyle aksesuarını da kullanalım. Böyle hop Allah Allah dur lan mister P. Yine ultisi. Çekişinde bir değişiklik göremiyorum. Çünkü yok. Dur bak. Sen gel bir Allah Allah. Korktum, ölüyorduk. Şunun yanına usulca yaklaşalım. Adama vurunca böyle elektrik şey geliyor mu diye bakacağım. Yani böyle elektrikleniyor mu? Şunu bir çekelim. Ve bunu güzel bir kostüm, ben beğendim. Bir numarasın diyor.
Şimdi e, Bea'ninkine geçelim. Bea'yi de maxlayabiliyoruz. Uğur böceği vardı. Normal Bea vardı. Bir de Mega böcek Bea geliyor şimdi. Mega böcek Bea bayağı iyi. Şimdi Bea'yi deneyelim. Bayağıdır Bea'yle hiç oynamadım. Hadi bakalım. Oo, oyun işi bayağı iyi gözüküyor. Çok değişik robot sesi çıkar. Ve atışlarında bir değişiklik var. Kıskaç gibi bir şey atıyor. Ultisinde bir değişiklik var mı? Şöyle boş. Ne atıyor? Bunu koyduğumuzda bal atıyor. Ama böyle bir değişiklik koysalardı buna iyi olurdu mesela. Şu atışına bir daha bakacağım. Evet, kıskaç gibi bir şey atıyor. Yok. Erkek sesi gibi. Robot sesi. Lan dur gel. Gel, ölmedi ya. Allah'ım ya, tam öldürdüğümde şey oldu. Abi bir şey mi yakalandı ona? Hmm. Ya. Çok güzel gidiyor. Bot dört gel. Tamam, yavaşla. Hadi bakalım. Ama o yükler benim kardeşim. Benim. Benim diyorum. Hadi bakalım. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Şimdi Retro Nani. Hmm, bu nasıl bir şey? Değişik bir kostüm. Bunu da seçelim. Bir deneyelim. Bakalım nasıl bir kostüm. Şimdi atışlarında bir değişiklik yok. Oyun içi güzel. otuz taşa satılır diye düşünüyorum. otuz ya da seksene satılacak bu kostüm. Ben ben olsam otuza satardım. Bir P Pepe'yi salalım. Ultisinde lan oğlum Pepe'yi patlatamadan deneyemedim ki adam akıllı, bir daha oynayacağım. Adam akıllı oynatmadılar bir arkadaşlar.
Gelin bakalım. Şunu bir adam akıllı deneyim. Nani ile de oynaması zor ya. Ben o yüzden Nani'yi sevmiyorum. Allah. Sen nereden çıktın? Tam sevmiyorum dedim. Kol çıktı aradan. <gasps> Allah, bu beni çiğ çiğ yer. Git. Git. Pepe'yi salacağım zaten şimdi. Bir ultimi doldurayım da Pepe'yi salacağım. Bu emze... Aa, Pepe geliyor. Dur ben kendim saklanayım. Pepe'ye hazır mısın? Patlama! Koş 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 koş. Neredesin? Gel. Pepe'ye işe yaramadı öldürmek için. Öl öl. Hadi. Tamam. Güzel. Hepsiyle illaki bir birincilik alacağız. Nerede bu? Gel bakayım sen. Tamam. Şimdi bir Pepe'yi yollayalım. Aa, kime götüreceğim? Ay yanlışlıkla. E, bunun da bir can bir canı kalmıştı. Bir gıdımlık canı kalmıştı. Şimdi yengeç nerede? Nerede? Ha. Bir de sokak Max ile ilgili bir kostüm gelmişti. Onun, onunla da oynayacağım. Ay normal tik deniyorum ya. Kafa kalmadı bende. Bu tiki deneyeceğim. Ne yapıyorsun ben? Ha, şimdi. Atışları yengeç. Tabi birazcık da ağır gidiyormuş gibi. Böyle büyük kafa şeyi. Yani yengeç. Küçülüyor yengeçler. Ve vuruşunda bir değişiklik yok. Kafasına bakalım. Kafa da yengeç oluyor. Bu da gayet güzel bir kostüm. Beğendim. Ama bu çok sarmadı. Lan oradakine niye gidiyorsun ya? Bu kafan da kime gideceği hiç belli olmuyor. Nerede Max? Max, Max. Max nerede? Bir de arkadaşlar bir kere de Surge'le oynayacağım. Max'ten sonra. Bir Max bulursam. Max'i açmamış mıydım ben? Açmışım. Ha, Max buradaymış. İki saattir göremiyorum. Turbo Max vardı, bir de normal Max vardı. Şimdi aralarına sokak diye bir, bir şey mi geldi? Sokak ninjasıyla karıştırıyorum ben bunu hep. Bir kere de Surge'le oynayacağım bundan sonra. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle bas bas bas.
Gayet güzel. Atışlarında bir değişiklik yok. Büyük bir ihtimal bu zaten bu kostüm geldi ki seksen taşı satılıyordu. <laughs> Bas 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 bas. Lan oğlum niye yavaşladı bu? Geliyorum. Ya oğlum siz nereden çıkıyorsunuz ya? Ben sizi öldürmüyor muyum? Geldim. Kaç. Şimdi geliyorum. Geliyorum, gel gel. Hiçbir yerden kaçma şansı yok şu an. Gel kardeşim, ben de öldürürüm seni. Ha. Hiç akıllanmayacaklar. Şöyle bir ulti bas. Buradan da hızlan. Şunları kıralım. Geliyorum. Şimdi bot yedi. Şunu almak lazım burada. Şöyle görüşürüz. Diyelim. Diyeceğim inşallah. Ve görüşürüz. Hadi bakalım. Bir kere de Surge'le oynayalım arkadaşlar ya. Yeni gelen karakterlerimizle. Mecha Şövalye Surge'le oynayacağım. İlk defa oynuyorum Surge'le desem yalan ol olur. <laughs> Çünkü yalan. Ben bu oyunu daha önceden yüklediğim için bir kere oynamıştım yani. Bir iki kere. Bu Mega Şövalye... Ya oğlum benim kafam nereye gitti ya? Clash Royale'e gitti. Mega Şövalye diyorum ya. Dur bir ulti yollayacağım. Bir seviye yapacağım karakter. Ya bir durun da bir seviye yapayım karaktere. Hadi üç seviyeye getirmem gerek bu videoda. Ya bot sekiz bir sal bir sal. Oğlum sen kaşındın lan. Kaşınmayacaktın. Öldüm. İnşallah. İki seviye olalım. Hadi bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha ulti doldurayım ya. Ay bu da öldü. Bu beni alır mı diyordum. Ben onu aldım. İşte ışınlanalım. Nereye gitti? Oğlum bir kere... Ya gaza öldü ya. Gaza öldü ya. Sen ne kötü birisin ya. Yani bu kadar karakter var. Hadi arkadaşlar videonun sonunda da beş mega kutu açalım. Bu, bu bir. Aç. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Ve bu da beş. Ah be, bir şey gelseydi iyi olurdu. Hadi ekstradan bir tane daha açayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bütün videolarımı beğenip bu videoyu beğenmeyi, like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.